Mersin Erdemli ilçesi Merkez Mahallesi'nde esnaflar bir kedinin otomobilin altından koşarak sokaktaki eski bir motosikletin tekeriyle kaporta iskeleti arasına girdiğini gördü.
Motora mı girmiş?
Bir süre beklemelerine rağmen kedi girdiği yerden çıkmayınca esnaflar kediyi çıkartmak için uğraştı ancak başarılı olamadı. Bunun üzerine esnaflar Mersin Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı itfaiye ekiplerinden yardım istedi. İtfaiye ekibi yaralı olduğu anlaşılan kediyi sıkıştığı yerden çıkartmak için motosikletin kaportasını söktü ve kediyi bulunduğu yerden çıkardı.
Ya kedi de arkadaşlar söyledi, bir kedi girdi buraya dediler. Ya o arabanın altından kaçtı. Ondan sonra kedi buraya girdi. Allah Allah. Motoru sökelim sökemiyoruz. Çıkaramıyoruz çıkaramıyoruz. İtfaiye telefon ettik. Ya öldürmeyelim ölmesin hayvan diye. Etti arkadaşlar telefon, geldiler. Ondan sonra söktük çıkardık işte, ne yapalım.
Yaralı kedi tedavisi yapılmak üzere Tarsus Hayvanat Bahçesi'ne götürüldü.
Topladım Ali abi.